Bu videoda kameralara yakalanan 0 IQ'lu suçlulara bakacağız. Öncesinde kanala abone olmayı unutma. Oha, ne oldu? Bir şey diyeceğim, arabayla adam girdi. Karakola girmiş. <laughs> Adam karakola girdi. <laughs> Bir de elleri kaldırdı şöyle. Abi kendi kendine teslim ettin şu an. Durduk yere şimdi bütün geceyi nezarette geçireceksin ya. Burada ne oluyor ya? Şuna bak. Bütün içeceklerin niye döküyorsun? Tam olarak sebebi neydi yani, anlamadım ki. Şimdi videoya çıktı yani, geçmiş olsun. Burada ne olacak? Aha, o ne ya? Bir şey diyeceğim, oraya bir sistem kurmuşlar. Adam kameradan izliyor, biri yaklaşırsa püskürtüyor. Böyle bir sistem kesinlikle bence her yere lazım ya. <laughs> Baktın kameradan biri geliyor, bas tuşa gönder. Abi bisikletle geliyor, sen ne yapabilirsin ki ya? Yok artık. Polis arabasının üstünden geçmen... Bir insan polis arabasının üstünden durduk yere bisikletle niye geçer? Neden bütün geceyi nezarette geçirmek ister? Durduk yere şimdi sen polisle aran bozuldu. Adam kelepçeli bir şekilde kaçıyor. Bu nasıl olabilir ya? Kimse fark etmedi bak. Eller arkadan bağlı, adam çıktı gitti ya. Dünyanın en sıfır IQ hırsızlık girişimi telefon dükkanında, kaç hadi kaç. Ne oldu? <laughs> Kapı kilitli mi çıktı? <laughs> Adamların hiç umrunda değil bak. Zaten rahat adamlar yani, kapıyı kilitliyorlar her müşteriden sonra. Ne oluyor? Sen öyle kapının orada kalıyorsun. Çok zekice bence abi. Böyle bir dükkanınız varsa yani kitleme tuşu falan koyun bir yerlere. Baktın adam kapıya doğru gidiyor, bas tuşa bekle. Sen ne yapıyorsun abla? He, oha. Oha, abi çıktı. Yuh. Kadın değilmiş bu. <laughs> Adama bak sen. Klonlamış kendini. Kasadaki bütün paraları ver diyor. Abla da diyor ki buyur kendin al buyur. Ben dışarıdayım. Sen istersen paraların hepsini alabilirsin diyor. Bak hırsız da rahat rahat takılıyor. Abla kepenkleri kapattı. <laughs> Sen orada şimdi polisi bekleyeceksin. Beklerken de git kendine bir kahve falan koy yani. Aha, yine birisi girdi kapıdan. Bir şey diyeceğim. Kapı mı kapandı arkadan? Sen onu niye alıyorsun ki yani? Ne yapacaksın onu? Alamadın da zaten. Ha, kırdın. Evet. Durduk yere şimdi hapis. Hemen gülmeye bir mola veriyoruz. Şuraya bıraktım veteran kanalı. Oraya da abone olmayı unutmayın. Orada desteklerinize çok ihtiyacım var. Bildirimleri açarsanız da iyi olur. Sen ne yapıyorsun ya? Bir şey diyeceğim. Arabanın tentesini kesip içine mi gireceksin? Kamerayı el sallasana, seni çekiyoruz biz. <laughs> Adama bak ya. Ne oldu, gidemedin değil mi? He. <laughs> Araba çalışmıyor çünkü. <laughs> Bak işte yakalandı. Bir de zarar veriyor ya. Bir de kameraya el sallasaydın bari, nezarette izlerdin yani. Bu sabah bu adam senin lastikleri mi çalıyor?
Bir şey diyeceğim. Aha. Lastikler. Adamın lastiğini çalıyorlar park halindeyken bak. Neyse biz çektik zaten, plakanız falan var. Yine bir telefoncu mu? Aa bak baba, abi bastı. Abi kapıyı kilitledi bak çünkü işkillendi. Aynen ben oraya bakarken sen de kaç. <laughs> Ne oldu ya? Ha, kaçamadın mı? <laughs> Ay nasıl keyiflendim ya. Adamın zaten hareketlerinden belli bak. Kafayı örtmeler, böyle etrafa bakmalar falan. Ne oldu? Kaçamadın mı? Ha? Kaçamadın mı? Gel bir muhabbet edelim şimdi seninle. Sen ne yapıyorsun? Kafasına koli geçirmiş ya. <laughs> Adam kafasına koli geçirmiş. Böyle çalıyor. Aha. <laughs> Çıktı, koli çıktı. Durduk yere koliyi çıkardı ya. Sen ne yapacaksın abi? Yok artık. Oraya niye atladın? Akvaryuma niye atladın kocaman? Komik mi oldu? Hiç komik olmadı. Hayda, bence sen sabaha kadar nezaret. Aha düştün falan. Evet. <laughs> Abi çünkü orası öyle bir şey değil yani. Balıklar falan var orada. Sen bisiklet mi alıyorsun? Yani alıyorsun, çalamıyorsun da. <laughs> Bu neydi şimdi ya? Sırada bir tane araba geldi. Bir tane araba drift falan atıyor. Birazdan polis gelir herhalde. <laughs> Nasılsınız? İyi misiniz? <laughs> İnin bakalım arabadan. Abi şöyle drift atarken polis gelince çok hoşuma gidiyor ya. Atma kardeşim, git trafiğe kapalı alanda at driftini. Hayda, birisi kaynak yapıyor. En nefret ettiğim şey bak. Bir akıllı sensin değil mi? Ne yapıyorsun ya? He. Bu kadar fazla olmasını beklemezdim. <laughs> Arabana da üzüldüm. Ama yani kaynak hoş bir şey değil. Bu kadar insan bu trafikte boşuna mı bekliyor? Da sen o refüje nasıl çıktın? Refüjü görmedin mi? Ben onu anlamadım ya. <laughs> Üzüldüm bak sana şimdi. Biri koşuyor. Aha, biri de onu kovalıyor. Bir şey çalmış. Aynen, yükle arabaya, evet. Şimdi bin. Heh, sen de al abi onu oradan. <laughs> Bu kadar saçma bir hırsızlık olamazdı ya. Aha, sırada hırsız bir martı var. Bak bak bak. Nasıl da çaldı kaçtı. Ama martılara da güven yok artık. Kamerayı... Oo, boya getirmişler. Bak bak, boyayla kapattığını sanıyor. Aa, göremiyoruz ya. Ah, göremiyoruz. Nerede acaba? <laughs> Hırsızı tespit edebilen var mı? Senin olayın nedir abi? Ne yaptın ya? Ne garip garip hareketlerin var. Aldı öyle kafasına falan döktü. Bir güvenlik alabilir miyiz buraya? Bir sıkıntılı birisi var burada. Bir sürü şey çalarken yakalanmış. Aha, çantada ne var? Yuh! Bunların hepsini çaldın mı? Hayda. Neyse, geçmiş olsun artık. Kuyumcu dükkanında mıyız? Kapı kesin kilitli bak. Çok rahat bekliyorum şu an. <laughs> Adam kesin bunun hareketlerinden bak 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 anlamıştır. Kitlemiştir. <laughs> Ne oldu ya? Ver bakalım.
<laughs> Ver onu şimdi. Polis çağırıyorum. Sen mi çağırırsın, ben mi çağırayım? En güzeli de şu. Kapıya kadar gidip böyle he deyip geri dönüyorlar ya. Çok hoşuma gidiyor ya. Ne oluyor? Aha, televizyon mu çalmış? Hayda, arabaya sığdıramazsın ki onu. <laughs> O arabaya sığmaz ki. Hey, sığmaz sığmaz. Ya bırak git tamam ya. Abi kırdın zaten telefonu. Çalamıyorsun. Hayırdır, sen ne yapıyorsun? Oo, camdan uzanmış bak. Bilgisayarı mı kasayı mı ne çalmaya çalışıyor? Geçmiyor mu? <laughs> Ne oldu ya? Adamlar geldi. He? <laughs> Ne oldu ya? Alamadın mı? <laughs> Sen biraz daha uğraş. 5 dakikaya polis gelir zaten. Döneri mi çalacaksın ya? Sıcaktır, dikkat et. <laughs> Ne oldu? <laughs> Elleri yandı ya. Bir insan döneri niye çalar? Bir. Pişen dönerin demirlerinin sıcak olacağını düşünemedin mi? İki. Neyse, iyi ki de düşünememişsin. Çalamadın. 3. Atlanta'nın en akılsız suçluları. Kıyafetleri çaldın. Bagajı kapatamadın. Şimdi sen gazlayınca onlar dökülecek. <laughs> Oh yes. Hepsi döküldü. <laughs> Teşekkürler. Aha, araziye kaçıyorlar. Kaçıyorlar. Haydi inin bakalım arabadan. Yuh, kaç kişi indiniz öyle? Oha. Oha. <laughs> Ne oluyor? 100 kişi çıktı oradan. Sen ne yapıyorsun? He. <laughs> Orada mı kaldın? <laughs> Orada asılı kaldı bak. Polis de bekliyor. <laughs> Ne oldu, çıkamadın mı ya? Yürüyüp gittiler. Taşı attı. Kıramadı galiba. E hadi gidin bari. <laughs> E oldu o zaman, gidelim bari. Siz ne yapıyorsunuz? Oha. ATM'yi arabayla vura vura çalmaya çalışıyorlar. Aa, vur bakayım bir daha. Evet. Çalabildiniz mi? GTA mı bu? Ha, zincirli falan mı çekeceksiniz? Bu GTA değil ki. Dünyanın en sıfır IQ, bu da ikinci hırsızlığı. Bak, tırnak dükkanına girmiş tırnakçıya. Paraları verin diyor. Kimse sallamıyor bunu. <laughs> Böyle dikiliyor falan. Küsüp gidiyor ondan sonra. Adamı kimse sallamadı ya. Kimse gerilmedi. Kimse de bir şey vermedi. O da öyle baktı baktı gitti. Yine birileri kendini oraya asmış. Pantolon gidecek şimdi. <laughs> Orada kaldı. <laughs> Ya şu rezilliğe bak ya. <laughs> Şu kendini koyduğun hallere bir bak ya. Polis geldi zaten, senin oradan inmeni bekliyorlar. Aha, kameraya bak, maske takmış da gelmiş. Oo, boyadın da. Aa, göremiyoruz. Yine göremiyoruz biz bu hırsızı ya. Acaba hırsız kim ya? Tanıyabilen oldu mu hırsız? <laughs> Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Dünyanın en akılsız suçlularına baktık. Eğer izlerken eğlendiyseniz aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Abone olmayan kalmasın. Şimdi şu videoları da izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.